Evet, belediyemizin Park Bahçeler Müdürlüğü özellikle son zamanlarda çalışma mevsimin başlamasıyla birlikte birçok mahallede yeni parklara imza atıyor. Fen İşleri Müdürlüğümüzde koordineli bir şekilde güzel de park bahçe çalışmalarımız var. Çok iyi ağaçlandırma çalışmaları yaptık. Şimdi de yepyeni mahallelerimize, biz şu an Atakent mahallemizdeyiz. Biraz önce Narlıkuyu mahallemizdeki park alanını inceledik. Hemen yine yanı başımızda Atakent'te ikinci park yapım çalışmaları devam ediyor. Akpıyar mahallesindeki park çalışması planlanmış durumda ve yine Akbayır mahallemizde de bir park çalışmasını ekip tamamıyla son sürat bir şekilde yürütüyor. Yeşil alana önem veriyoruz. Ağaçlandırmaya önem veriyoruz. Park alanlarına önem veriyoruz. Park alanların sosyal alanlar olmasını istiyoruz. Çocuklarımıza ve bölgemizde, ilçemizde yaşayan tüm vatandaşlarımıza güzel hizmet vermesi anlamında nitelikli parklar yapıyoruz. Büyük Yaşam Parkı'nı da başlamış durumdayız. Şanlıurfa'mızın ve Karaköprümüzün çevresini değiştirecek çok büyük bir projedir. Bir sosyal alan projesidir aslında. İçinde on tane sosyal tesisin olduğu bir büyük park projesidir. Ekip uyumlu bir şekilde çalışıyor, güzel çalışıyor. Tamamıyla yüreğini ortaya koymuş durumda. Ben emeği geçen arkadaşlarımı kutluyorum. Hemen yanı başımda Abdullah Usta var, emektarımız. Çok da ağaçtan anlıyor, çimden anlıyor, bitkiden anlıyor, parktan anlıyor. Allah razı olsun, onun kontrolünde tüm Park Bahçeler Müdürlüğümü de tebrik ediyorum.